Avokado peluş yastık, çok tatlı bir ürün, 20 lira fiyatı. 12'li silikon tırtıklı muffin kalıbı, toplam 13 lira. Siyah metal ekmeklik, 12 litre kapasiteli, 23 lira. Kapı altı rüzgar önleyici, 20 lira fiyatı. Bambum dönen çay kutusu, 70 lira fiyatı. Korkmaz turbo düdüklü tencere, 7 litre kapasiteli, 150 lira fiyatı. 2 katlı mermer desenli banyo düzenleyici organizer, 70 lira fiyatı. Arzum ekmek kızartma makinesi, arkadaşlar 8 farklı kızartma kademesi bulunmakta, 2 yıl garantili, 170 lira. Bebek arabası, 899 lira. Basık tencere, 26 santim boyutunda, 70 lira fiyatı. Topuk törpüsü, 15 lira. 2 parça baskılı banyo halısı, 35 lira fiyatı. Ahşap standlı salata servis kasesi, 13 lira fiyatı. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Tekrardan çok teşekkürler. Korkmaz altılı baharat seti, toplam 30 lira fiyatı. Touch Ultra granit balık tavası, 34 santim boyutunda, 40 lira fiyatı. Çift renk yumurtalık, tanesi 10 lira. Kafes şekilli hamur kesici, 8 lira fiyatı. Yıkanabilir ikili banyo halısı, 60 x 100 santim ölçülerinde, 50 lira fiyatı. Çift kişilik yorgan ve 2 adet silikon yastık, toplam 80 lira. Tefal dikdörtgen kelepçeli kek kalıbı, 70 lira fiyatı. Çift kişilik nevresim takımı, farklı renk ve desen seçenekleri mevcut, 70 lira fiyatı.
Saç kurutma makinesi, 100 lira. Desenli sıvı sabunluk, 20 lira. Çalışma masası, 120 lira. Dijital masa saati, 20 lira. Beşli baharatlık takımı, 30 lira. Banyo sırt kesesi, 10 lira. Xiaomi 3 akıllı bileklik, 90 lira. Tigister modelli silikon dondurma kalıbı, 18 lira. Bambu tepsili cam kahve fincan takımı, 40 lira. 3 parça yaldızlı mutfak seti, 15 lira. Çikolata kalıbı, 8 lira. Un eleği, 10 lira. 2 bölmeli kirli çamaşır sepeti, 47 litre kapasiteli, 28 lira. Katlanır ayaklı bambu tepsi, 28 lira fiyatı, granit kaplama waffle tavası, 26 santim boyutunda, 20 lira. 2 bölmeli deterjan kutusu, 25 lira. Meybuz dondurma kalıpları, 8 lira. Modern kaymaz taban halı, 160 a 230 santim boyutlarında, 120 lira.
Limonluk, 10 lira. Tencere süzgeci, 10 lira. Üçlü standlı baharatlık seti, 25 lira. Sarkaç çiçek sepeti saksı, 37 lira. Mıknatıslı kapı sinekliği, 20 lira. Granit sahan, 22 santim boyutunda, 28 lira. Üçlü dekoratif siyah metal vazo, 30 lira. Büyük boy profesyonel rende, 12 lira. İkili ayak havlusu, 20 lira. Duvar rafı, 12 lira. Ahşap kapı arkası askılığı, 10 lira. Hamur dağıtıcı, 20 lira. Dörtlü meşrubat bardağı seti, 16 lira. Altılı servis tabağı, 30 lira. Un ve şeker eleği, 12 lira. Kulplu bardak, 12 lira. Granit tava, 20 santim, 22 lira. Havlu seti, dörtlü, 16 lira. Dekoratif duvar saati, 45 lira. Cam kesme panosu, 15 lira. Orta boy bavul, 100 lira. Saklama kabı, 12 lira. Kapaklı saklama kabı, 10 lira. Altılı çorba kasesi, 20 lira. Teflon tart kalıbı, 40 lira. Streç kapak, altılı, 10 lira. Metal limon sıkacağı, 11 lira. Porselen çerezlik, 12 lira. Sürgülü süzgeç, 12 lira. Desen kek fanus, 20 lira. 5 katlı eşarp askısı, 5 adet, 30 lira. Karnıyarık tencere tava seti ikili, 24 santim boyutlarında, 70 lira. 2 katlı servis ve sunum tabağı, 45 lira. 2 adet kapı askısı, 9 lira. Silikon yağ ve sos fırçası, 2 lira. 2 kişilik kahve takımı, 22 lira. Renkli kahve fincan takımı, 60 lira. Sebze ve meyve soyucu, 20 lira. Siyah yastık kılıfı, 2 adet, 13 lira. Derin meyvelik, 12 lira. Armut koltuk, 90 lira. Yıldız kek kalıbı granit, 42 lira. Spiral yaylı yumurta çırpıcı, 4,5 lira. Çok amaçlı katlı süzgeç, 12 lira. Bone ikili kupa, 15 lira. Hafif kullanışlı tabaklık, 9 lira. Dörtlü organizer set, 19 lira. Sepet lacivert, 40 lira. Dostlarım mutlaka kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutma. 5 bölmeli servis tabağı, 20 lira.
2 katlı büyük metal patates ve soğan kovası, 40 lira fiyatı. Alüminyum baklava ve börek tepsisi, 35 santim boyutunda, 20 lira. 18'li gül şekilli kek kalıbı, 18 lira fiyatı.
9'lu vakum kapaklı saklama kabı takımı, toplam 35 lira. Yuvarlak ızgara tava, 30 santim boyutunda, 80 lira. Paşabahçe ikili kare borcam tepsi, 35 lira fiyatı. Dörtlü pembe çizgili baskılı hurç seti, toplam 40 lira. 3 adet çok amaçlı organizer, 13 lira fiyatı. Altılı tatlı kasesi seti, toplam 18 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, şok marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Dokunmatik mantar gece lambası, 8 lira. Baton kek kalıbı, 27 santim boyutunda, 20 lira.
Mini kavanoz, 9 lira. Çorba kasesi, 6 adet, 25 lira. İkili benekli fincan takımı, 20 lira. Halat saplı çay tepsisi, 30 lira. Döküm grill tava, 36 santim, 45 lira. Granit tava ve sahan seti, 62 lira. Çift kişilik nevresim takımı, 50 lira. Granit çaydanlık, 90 lira. İkili yuvarlak paspas takımı, 22 lira. Zigon sehpa, 90 lira. Kapaklı gıda saklama kabı, 19 lira. Havlu kağıtlık, 12 lira. 12'li lazerli domates bıçağı, 22 lira. Döküm yıldız kek kalıbı, 45 lira. Altılı kare jumbo kase, 19 lira. Dörtlü reçellik, 20 lira. 6 parça servis seti, 30 lira. Tuvalet kağıtlık, 19 lira. Ayaklı kek pasta standı, 45 lira. İkili ketçap mayonez şişesi, 14,5 lira. Kare bambu servis tabağı, 30 lira. Pratik tabaklık, 10 lira. Ahşap dörtlü banyo rafı, 29 lira. Döküm demlik, 35 lira. Şifonyer, 4 çekmeceli, 190 lira. Yan sehpa, 12 lira. Ahşap desenli banyo takımı, 50 lira. Baharatlık, 25 lira. Çöp kovası, 4 litre, 12 lira. Dikiş oval kutusu, 3 lira. 6 adet kahve yanı bardak, 10 lira. Ayaklı mermer servis tabağı, 63 lira. Altılı kahve fincan seti, 90 lira. Pasta servis sunum seti, 129 lira. Altılı çay bardağı, 15 lira. Soğutma teli, 30 lira. Duvar saati, 20 lira. İkili mermer desenli kupa, 25 lira. Şık lokumluk, 20 lira. Organizer takı askılığı, 9 lira. Altılı tatlı bardağı, 18 lira.
Figürlü kaşıklık, 15 lira. Kek kalıbı çeşitleri, 12 lira. Peluş kürk halı, 19 lira. Ayakkabı düzenleyici rampa, 4,5 lira. İkili led ışıklı okuma gözlüğü, 12 lira. Kek saklama kabı, 20 lira. Pankek tavası, 28 santim, 29 lira. 18 parça 6 kişilik çay seti, 65 lira. Mini poşet kapatma makinesi, 20 lira.